Esin! Esin! Ah kuzum, mavre büblemo. Ha Bahar söyledi, ayağını sakatlamışsın, geçmiş olsun. Ha sen bunların hepsini yapabilecek misin? Çağırayım çocukları.
Yok yok, yaparım ben, yaparım.
Ama olmaz. Olmaz öyle, ben gideyim çağırayım çocukları.
Yok yok yok, zaten Şevkat de burada, biz hallederiz, teşekkür ederiz.
Emin misin?
Eminim eminim.
Bak kızım ben gidip çağırayım istiyorum.
Yok, niye? Çünkü Şevkat yardım çağırdı zaten, gelecek onlar.
Ama dikkat et. Tamam. Hadi.
Tamam.
Dikkatli ol çocuğum.
İyi günler.
Ben Cevdet Bey'i arayayım. Hem bir geçmiş olsun diyelim. Ah adamın bir kızına sahip çıkamadık canım. Alo. Ha, Cevdet Beyciğim ben Marika. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben bir geçmiş olsun demek için aramış idim. Anlamadım. Haberiniz yok mudur? Allah Allah. Hay Allah. Ben şimdi aslında...
Yok babacığım, bir şey merak etme.
Ne demek yok bir şeyin baba? Marika Hanım öyle demiyor ama. Ağaçtan düşüp ayağını kırdı dedi.
Aman bırak öyle bilsinler ya. Şevkat bugün biraz kaşındı da ben de o yüzden numara yapıyorum. Ayağımı alçıya bile aldırdım baba. Büyük organizasyon yapıyorum burada.
Ne numarasıymış bu Esin? Bak gene tımarhanede bitmesin bu işin sonu.
Ay yok baba, merak etme, küçücük bir şey bu. Senin aklın kalmasın, tamam mı? Hadi konuşuruz, öpüyorum seni, iyiyim ben, merak etme. Hadi bay bay. Ay!
Dur, dur, dur. Ne yapıyorsun böyle karga gibi seke seke? Dur, dur ben kucaklayayım seni.
Yok yok, hiç gerek yok, istemiyorum.
Hayırdır? Ne yapıyorsunuz?
Ya yok, Esin'in ayağı kırıldı da ona yardım ediyordum.
Ayağım mı kırıldı?
Öyle oldu.
Bana neden haber vermedin Esin? Sana ne kadar değer verdim bilmiyor musun? Biz seninle sevgili değil miyiz?
Neyse tamam. Gel, ben zaten seni almaya geldim.
Yok yok, gerek yok ya. Bora ben yürürüm, bırak beni.
Olmaz olmaz, taşırım ben.
Bora lütfen bırak beni. Ben durabiliyorum ayakta.
Ya olmaz, ayağın kırık. Seni biraz kaçıracağım buradan.
Bora bırakır mısın lütfen? Ya ben gelemem bir yere. Bir sürü işim var benim. Keşke arasaydım mı gelmeden önce?
Ya sürpriz yapayım dedim. Bak benim seninle konuşmak istediğim çok önemli bir konu vardı.
Bora bugün olmaz.
Yarın müsait olur musun peki?
Bilmiyorum. Yarın konuşalım olur mu?
Peki. Telefonunu bekliyorum.
Ay Şevkat, Şevkat, Şevkat.
Ne oldu?
Varsa baltanı rica edebilir miyim?
Balta mı? Senin gibi Paris lady'sinin ne işi olur baltayla?
Hala Paris Lady'si diyor ya. Odunlarımı keseceğim.
Ya konuşuyorsun sen de Allah'ın. Şu halinde şu odunları nasıl keseceksin sen? Tamam şey yapma, ben kırarım onları.
Aa, ama benim ayağım kırık diye şimdi sen tek başına 2 ton odun mu kıracaksın?
2 tondu değil mi? <clears throat> Kırarım ya, şey değil. Ben daha önce 4 ton falan da kırdım ya. Şey ben hallederim tamam.
Aa, iyi tamam o zaman. Hadi kolay gelsin. Tamam ben seke seke giderim buradan. Kapıyı kapatıyorum. İçerisi soğumasın.
Kolaysa başına gelsin. Hayatında ilk kez odun söyledi, gitti 2 ton söyledi onu da la. Kıracağız, ne yapalım, kıracağız. Ha gayret. Amokachi, öyle mi Amokachi Bey? Ha? İyi mi öyle? Akşam olunca sen kümese gir, tavukların yanına, ben burada böyle 2 ton odun kırdım la, 2 ton, 2, 1 değil, 2 ton odun kırdım ben, 2. 2 ton odun kırdım la.
Kolay gelsin Şevkat.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şevkat ne oldu sana böyle? Böyle kanter içinde kalmışsın.
Ne oldu bana? Vallahi ne olsun? Bir odun kırayım dedim de biraz abartmışsın. 2 ton kırdım. Böyle oldu.
Esin nerede?
Esin mi? Evde yatıyor, ayağı kırık ya. Ayağını uzattı yatıyor öyle.
O zaman sana kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol Allah. Hadi şunları da kırayım. Ha gayret. Aa!
Kim o? Biziz. Hah, gelin gelin.
Ya Esin inanmıyorum sana ya. Ne kadar acımasızsın.
Ne oldu ya?
Ya sen Şevkat'e gerçekten hiç acımıyor musun?
Yok.
Ya çocuk 2 ton odun kırmış orada. Görsen hali berbat. Şarjı %2'ye düşmüş. Telefon gibi gidip gidip geliyor.
Ay biz biraz önce gördük. Adamın gözünün feri kaçmış. Ya ekran ışığı sönmüş anlayacağın.
Oh olsun ona. Beter olsun. Gelin gelin. Ben daha ona neler yapacağım. Ben onun anasından emdiği sütü burnundan getireceğim. Görürsünüz.
Esin, bak Şevkat'e şaka yaptın, güldük, eğlendik. Ama bu kadar yeter, tamam mı?
Evet, daha fazla uzatırsan tadı kaçacak.
Ay yok, niye tadı kaçsın ya? Hatta asıl eğlence şimdi başlıyor. Ben ayağım kırık diye daha ona en az bir hafta bütün işlerimi yaptırırım. Hatta 10 gün falan. Ay. Şevkat.
Şevkat ya. Zabattan belli sakatım ayağına gibi çalıştırdığın Şevkat.
Şevkat. Ama ben şaka yaptım.
Şaka yaptın ha? Bak şimdi ben de sana bir şaka yapacağım. Gel buraya.
Ay!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.